Haftasında konusu yine benim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu. Ne diyor? Şimdi çıkmış bakıyorsun, ezandan bahsediyor, Kur'an'dan bahsediyor. Ya sen ne anlarsın ezandan, sen ne anlarsın Kur'an'dan? Samimi ol. Sadece milleti aldatmak için çıkıp da işte bir tarafta ezan diyeceksin, bir tarafta Kur'an diyeceksin. Bunları bir araya getirme. Zaman zaman cenaze namazlarında görülme suretiyle bu milleti aldatmaya kalkma diyor. Değerli arkadaşlarım, beni tanımıyor. Tanıyor da tanımak istemiyor. İşine gelmiyor. Kendimden bahsedeyim, özür dileyerek. Özür dileyerek kendimden bahsedeyim. O sağır da duysun. Benim atalarım, benim dedelerim İran'ın Horasan'ından Türkiye'ye gelmişlerdir. Benim dedelerim, benim atalarım, benim dedelerim, benim atalarım Selçuklu döneminde buraya gelmişlerdir. 1000 yıllık bir kalmışlığımız vardır Anadolu topraklarında. 1000 yıllık bir kalmışlığımız vardır. Anadolu erenleri olarak geldiler Anadolu'ya. Yunus Emre gibi, Hacı Bektaş Veli gibi, Mevlana gibi Anadolu erenleri. Anadolu'nun Türkleşmesini sağladılar bunlar. Benim büyük dedemi bilmek istiyorsan söyleyeyim. Mekanı Akşehir'dedir. Adı Seyit Mahmud-u Hayrani'dir.